Arkadaşlar merhaba. Bugün Bursa Fuarı'ndayız. Paksan firmasıyla beraberiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, ben Cansu Hayat. E, Uludağ Üniversitesi Biyosistem Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. Şu anda yüksek lisansıma devam ediyorum. E, Paksan firmasında da yaklaşık iki yıldır dış ticaret bölümünde görev alıyorum.
Paksan firması hakkında bilgi alabilir miyim?
E, tabii Paksan bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'nin ilk ve en büyük balya makinesi üreticisi olarak kurulmuş bir firma. Ee, ana üretim faaliyetimiz balya makineleri üzerine ama bunun yanında, e, yem karma, dik ve yatay olmak üzere ot toplama makineleri, çayır biçme makineleri üretiyoruz. E, bu fuara da iki tane, e, yeni büyük kare balyamız var. Onlarla katıldık. Aynı zamanda dümenleme sistemimiz var, otomatik dümenleme sistemi. Bununla katıldık. E, Orka makinemiz, diğeri de Albatros. Orka'da e, çift düğüm sistemi var ve dört ipli seksene yetmiş ölçülerinde balya yapan makinamız. Ee, yaklaşık olarak balyaların ağırlığı iki yüz elli kilogram civarında. Ee, besleme sisteminde rotor bulunuyor. Ee, aynı zamanda turbofanlı bir makine. Ee, diğer makinamız Albatros da yine aynı şekilde seksene yetmiş ölçülerinde balya yapıyor. Ee, yine dört ipli tek düğümlü makinamız. Ee, bu şekilde.
Talep nasıl peki?
Ee, Orka ile Albatros'a özellikle son dönemlerde talep oldukça yüksek.
Genelde yurt içi sanırım.
Ee, Evet, yurt içi ama yurt dışı için de çalışıyoruz. Orka için de, Albatros için de aynı şekilde.
Anladım.
Aynı zamanda otomatik dümenleme sistemimiz var. Onunla alakalı da talepler oldukça yüksek, özellikle yurt içinde.
Verdiğiniz bilgi için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Rica ederiz.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.